Altılıganyan.com'da oynamak için çok sebep var. Sürpriz kampanyalar, çoklu kupon seçeneği, limitsiz fırsatlar, oyna ve takip et özelliği, uzman yazarlardan hazır kuponlar ve daha fazlası Altılıganyan.com'da.
At Koşar Baht Kazanır'dan herkese selamlar, sevgiler dostlar. Bugün 1 Nisan 2025 Salı 9 koşulu Adana programını yorumlamak üzere sizlerle birlikteyim. Yorumlara geçmeden önce hatırlatmamızı yapalım. Bu videonun üst sıralarda gözükmesi için öncelikle beğeni yapmayı, eğer kanala abone değilseniz sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna basarak ücretsiz bir şekilde kanala abone olabilirsiniz. Ayrıca kanala destek vermek isteyen dostlarımızın katıl butonu üzerinden altın, gümüş ve bronz üyeliklerinden birini seçerek kanala destek verebilirsiniz. Videolarımızın altılıganyan.com sponsorluğunda gerçekleştiğini bir kez daha hatırlatıyor ve koşu yorumlarına geçiyoruz. Evet, Adana'da 9 koşulu ve oldukça zorlu geçmeye aday bir program var. Günün birinci koşusu birlikte saatlerimiz 14'ü gösterdiğinde birinci altılı ganyanın başlangıç mücadelesi olan 3 yaş İngiliz Right Maiden 1900 metre kumda benim toplam 6 isim önereceğim ama 3 ismi ekonomik kurgularda biraz ön planda önereceğim. İlk sıradan da 2 numaralı Reyes'le başlayacağım. Bu safkan koştuğu her yarışta aşama kaydettiğini belli eden bir isim. Son idman pistteki sağlıklı görüntüsüyle bu kez daha da artan formuyla Mehmet Akgöz idaresinde lehine mesafede kazanan taraf olabilir. Benim ilk sırada önereceğim isim. Rakip hanesinde 3 numaralı Selangor diyeceğim. Bu safkanda özellikle son üçüncülerden idman pistinde bu aralar daha da iyi duruma geldiğini gözlemlediğim safkan. Bugün Ahmet Çelik idaresinde ben mutlaka etkili olacağını düşünüyorum. İkinci sırada önereceğim. Daha sonra çizgi önüne önereceğim. Üçüncü isimse 7 numaralı Kraliçe Nerek isimli safkan olacak. Ve bu kısrakta gücü oranında istikrarlı performanslar sergileyen safkan rakipler oranla mesafe deneyiminde daha iyi derecesi bulunan isimler Işman çizgi idaresinde 3. sırada önereceğim. 2-3-7 benim ekonomik kurgularda öncelikle önereceğim 3 isim. Çizgi arkasında 5 numaralı Talented Hero. Bu safkanın da ilk iki starttaki tatminkar performansının ardından vermiş olduğu bir 31 günlük ara var. Ama idman pistindeki hazırlıklarındaki görüntüsünde ben gayet tatminkar buldum. Başarılı jokey Mehmet Salih Çelik idaresinde kuponlarda bulunmalı. Daha sonra 6 numaralı Wincet diyeceğim. Fesih Çetinpaşa piste çıkacak safkanın bu iki ilk startındaki başarılı ikincinin ardından son iki startında fena olmayan performanslar sergiledi. Bu aralar idman pistinde daha iyi gördüğüm safkanı bugün artan formuyla ben iyi bir yarış geleceğini düşünüyorum. Özellikle Dilbay ilavesinin bu safkana yarayabileceğini düşünüyorum.
çizgi arkasından önereceğim. Son sıradan da yarışlardan bir kez koşup geri gelen ancak daha sonraki idmanlarında toparlanmaya başladığını gördüğüm 8 numaralı Bella Catalina diyeceğim. Özellikle son yapmış olduğu 600 metrelik işindeki görüntüsü gayet iyiydi. 36.8 sonu 24.6 yaparken toparlandığını gördüğüm Safkan'ın Velat Demir idaresinde sürpriz severler önereceğim. 2-3-7 çizgi 5-6-8 günün birinci koşusunda sizlere önereceğim. 6 isim olacak sevgili dostlar. Bir geçelim. Günün ikinci koşusunda saatlerimiz 14.30'u gösterdiğinde birinci beşlik ayının başlangıç mücadelesi olan 3 yaşlı İngilizler ait şartlı 4 1900 metre mesafe koşuda 6 ismin start alacağı bu yarışta ben 2+1 toplam 3 isim önereceğim. İlk sıralarında 2 numaralı Dragon Kingdom isimli safkanla başlayacağım. Bu safkan bu yıl start almış olduğu ilk iki yarışını kazanırken oldukça büyük bir sükse yapmıştı. Daha sonra start almış olduğu 3 startında yine oldukça başarılı performanslar sergileyen safkan özellikle idman pistte yine dereceli işlerle bu koşuya hazırlandığını görüyoruz. Yapmış olduğu son 848.2 sonu 23.6 yaparken gayet akışlı gördüğüm safkanı ben yine koruduğu etkili formuyla bu idman görüntüsüyle mutlaka etkili olacağını düşünüyorum. Benim ilk sıradan önereceğim isim olacak 2 numaralı Dragon Kingdom isimli safkan. İlk rakip hanesinde ise 1 numaralı Polat Boy diyeceğim. Son koşularında sert rakipler nedeniyle beklerini verememişti. Bugün çok daha müsait rakipler yanında başarılı apranti Salih Çelik idaresinde sevdiği pist ve mesafede mutlaka şanslı olacaktır. Ben Dragon Kingdom'a ilk ciddi rakip olarak 1 numaralı Polat Boy diyeceğim. 2-1 dileyen dostlarımız kısa geçmek isterlerse bu iki isimle burayı değerlendirebilirler. At yazacakları dostlara da 5 numaralı Flashover'ı önereceğim. Bu safkanın bu start almış olduğu 3 koşusundaki gayet başarılı performanslarından idman pistindeki sağlıklı görüntüsü ve Müslüm Çelik gibi bir faktörle mutlaka kuponlarda bulunsun. 2-1 çizgi 5 günün ikinci koşusuna sizlere önereceğim. 3 isim olacak sevgili dostlar. Bir geçelim günün 3. koşusuna. Saatlerimiz 15'i gösterdiğinde 7'li plasenin ve 1. üçlü ayının başlangıç mücadelesi olan 4 yukarı Araplara ait şartı 4 yamak 1 1500 metre mesafeli koşuda 7 ismin start alacağı bu yarışta 1. altılı ganyan'daki özeldeki bankom bu koşuda olacak. Tabii ki bu isimde 1 numaralı Bordo Mavi isimli safkan. Bordo Mavi'nin son iki startındaki arka arkaya birinciliklerin ardından yarış hazırlıklarını Ankara'da sürdüren isim yine iyi idman durumuyla buraya gelecek ve bence içlerinde en formda apranti olan Salih Çelik idaresindeki safkanın her ne kadar rakiplerine biraz ağır kilolu mücadele edecek olsa da rakiplerinden farklı bir kumaş olduğu belli. O nedenle bu ismin ben bu yarışta kazanmasının normal sonuç olacağını düşünüyorum ve birinci altılı ganyanlara banko olarak 1 numaralı Bordo Mavi'nin yazılmasını önereceğim. Ve geçelim günün 4. koşusuna.
İkinci altılı ganyanın başlangıç mücadelesi olan saatlerimiz 15.30'u gösterdiğinde 4 yukarı Upright Handikap 17 2200 kumda 13 safkanın start alacağı bu yarışta ben 3 artı 2 toplam 5 isim önereceğim. İlk sıradan da İdman pistteki görüntüsünü kesinlikle yarışa yansıtmasını beklediğim bir isim olan 12 numaralı Turan Yıldızı ile başlayacağım. Bugün 50 kilo gibi bomboş sikletiyle bu koşuya katacak olan safkanın son yapmış olduğu 855.6 sonu 27'lik işindeki oldukça akışlı görüntüsüyle ben etkili bir performans göstermesini bekliyorum. Bu müsait kilosuyla lehine mesafede sonlardaki etkili hücumuyla kazanan taraf olabilir. Benim net olarak sizlere önereceğim favorim 12 numaralı Turan Yıldız isimli safkan olacak sevgili dostlar. İlk rakip hanesinde yine idman pistinde iyi görünen isimlerden 2 numaralı Uğurlar diyeceğim. Salih Çelik giderse piste çıkacak safkanın lehine mesafede son yapmış olduğu iç pistteki 854.8 sonu 27.5'luk işiyle bu koşuya gayet iyi hazırlandığını gözlemlediğim safkanı ilk rakip olarak önereceğim Turan Yıldız'ına ve çizgi önünde önereceğim 3. isim ise bugün Ali Yıldız idaresi piste çıkacak olan 10 numaralı Baran Efe diyeceğim. Baran Efe de ön grup arkasında konumlanan bir isim. Ön tarafta Rıza Bey'in, Can Yurt'un biraz koşuya, Günpınar'ın ön tarafı biraz süratlendireceği koşuda ön grup arkasında konumlanıp 600'ün orada viraj dönürken hamlesini yapıp liderliği alırsa geriden gelecek rakiplerin ataklarına direnebilir. 53,5 kilo gibi oldukça müsait kilosu ve Ali Yıldız gibi formda birincisiyle Baran Efe'de 3. sıradan şans tanımalıyız. 12-2-10 ekonomik ve küçük ölçekli şablonlarda benim önereceğim ilk 3 isim ama çizgi arkasında 2 isim daha önereceğim. Bunlardan ilki aradan sonra 3 yarış görerek bence yeterli kondisyona ulaştığını düşündüm. Bugün Müslüm Çelik'le piste çıkacak olan 9 numaralı Taştepe diyeceğim. Bu safkanın vermiş olduğu 31 günlük arayı da iyi idman durumuyla değerlendirdiğini görüyorum. Müslüm Çelik'in binmesi de bence artı bir şey katacaktır safkana. Sonlardaki etkili hücumuyla bence sürpriz severler bu ismi değerlendirsinler. Son sıradan da 1 numaralı Karacabey Şah edeceğim. Her ne kadar son koşusunda beklenen performansı sergileyememiş olsa da bugün farklı bir yarış gelebilir. Mehmet Nuri Sunkar idaresindeki safkanın iyi bir beklemeyle düzlükte yapacağı hücumla sonuca gidebilir. Son sıradan da bu ismi değerlendirelim. 12-2-10 çizgi 9-1 ikinci altılı ganyanın başlangıç mücadelesi olan günün 4. koşusunda sizlere önereceğim 5 isim olacak sevgili dostlar. Ve geçelim günün 5. koşusuna, saatlerimiz 16'yı gösterdiğinde ikinci beşli ganyanın başlangıç mücadelesi olan 4 yaşlı Araplara ait handikap 16 1800 çimde 14 safkanın start alacağı bu yarışta ben yine biraz karışık gördüm. 3 artı 2 toplam 5 isim önereceğim. İlk sıradan da aradan sonra koştuğu ilk yarışında kum pistte bile bence gayet başarılı bir performans sergileyen bugün Müslüm Çelik'le piste çıkacak 4 numarada My Life Pleasure'la başlayacağım ben.
Artan formuyla ve idman pistteki sağlıklı görüşüyle bu kez çok daha etkili oldu. Çim piste çıkacak safkana ilk sıradan şans vereceğim. Daha sonra 13 numaralı Oğuzhan Tay diyeceğim. Bugün Ali Yıldız da start alacak safkanın bu yılki tek startında kum pistte bir yarış görüp daha sonra yine 3 aylık bir araya giden isim. Zaten ilgileri bence safkanın çim pisti bekletmek için start almamışlar. Düzenli olarak idmanda yapmış olduğu son 856 noktaydı. Sonra 28,5'luk işiyle bu koşuya iyi hazırlıklarla gireceğine gözlerimde safkana ikinci sıradan yer vereceğim. Daha sonra çizgi önündeki üçüncü isim ise 3 numaralı Karot Tombul Karaüzüm isimli safkan olacak. Arka arkaya geçtiğimiz sezonu galibiyetle kapatan safkan aradan sonra çıktığı ilk yarışında da bence fena olmayan bir performans sergiledi. Bugün tabii ki artan kondisyonuyla sevdiği çim piste çıkacak safkanı Ahmet Çelik idaresinde muhakkak kuponlarda yer verilmeli. 4-13-3 ekonomik ve küçük ölçekli şablonlarda benim öncelikle önereceğim 3 isim. Çizgi arkası 2 isimden ilki 5 numaralı Necmi Baba olacak. Ya bu safkan da bence gayet gücü nispetinde gayet istikrarlı performanslar sergiliyor. Her iki pistte de başarılı yarışları bulunan safkanın vermiş olduğu 52 günlük arayı iyi değerlendirildiğini görüyorum. Pişman çizgi dersi piste çıkacak safkanın sonlardaki etkili hücumuyla ben şanslı olmasını bekliyorum. Son sıradan da 10 numaralı Ayla Stay diyeceğim. Bugün 51,5 kilo gibi önemli bir kilosu var. Kum pistte eksik olduğunu bildiğimiz bir isim. İlgilileri kum pistte yarış göstererek kondisyon kazandırmaya çalıştıkları safkanın son yarışlardan bir 45 günlük arası olsa da düzenli olarak idmanlarda olan safkanın son yapmış olduğu 856.2 sonu 28.4'lük işindeki görüntüsüyle ben mutlaka iyi bir performans geleceğini düşünüyorum. Son sıradan da bu ismi değerlendirelim. 4-13-3 çizgi 5-10 günün 5. koşusunda sizlere önereceğim. 5 isim olacak sevgili dostlara geçelim. Günün 6. koşusuyla birlikte 1. altılı ganyanın kapanış mücadelesi olan saatlerimiz 16.30 gösterdiğinde 4 çıkar İngilizler ait şartlı 4 2100 metreli çim pist koşusunda 14 safkanın start alacağı bu yarışta ben 3 ismin rakiplerinden bir hayli önde tutuyorum. Bu 3 isim arasında geçmesini beklediğim bir koşu. Bu isimlerin başında her ne kadar 224 günlük bir aradan gelecek olsa da sevdiği çim pistte çıkacak bir isim 6 numaralı Rockstar'la başlayacağım ben. Her ne kadar dediğim gibi arası olsa da idman pistteki hazırlıklarında oldukça iyi görünen bir isim. Özellikle son yapmış olduğu 800 metre işindeki oldukça akışlı görüntüsüyle bu koşuya çok iyi hazırlandı. Gözlemli safkanın ben dinçlik yarışıyla etkili bir performans göstermesini bekliyorum. Benim ilk sırada önereceğim net favorim olacak 6 numaralı Rockstar isimli safkan. Rakip olarak da iki isim önereceğim. Bunlardan ilki son koşusunda yarış içerisinde yaşamış olduğum sıkıntı nedeniyle jokeyini düşürüp yarışta derecesiz kalan 4 numaralı President of City diyeceğim.
bu kez çok daha etkili bir performans gösterecektir. Zaten bu pist ve mesafenin etkili koşan isimlerinden Müslüm Çelik'le ben ikinci sırada önereceğim. Sonra da 3 numarada Head Worker diyeceğim. Bu safkanda aradan sonra çıktığı ilk yarış ki ikinciliği bence gayet tatminkar. Bugün Ahmet Çelik idaresinde mutlaka şans olacaktır. İdman pisti artan formuyla bu iki safkandan sonra değerlendirilecek isimdir. 6-4-3 bence ayrımsız tüm kuponlarda olması gereken 3 isim olarak düşünüyorum sevgili dostlar. Geçelim günün 7. koşusuna, saatlerimiz 17'yi gösterdiğinde ikinci üçlü ganyanın başlangıç mücadelesi olan 3 yaşlı İngilizlere ait handikap 16 1400 kumda 6 ismin start alacağı bu yarışta, yani koşuya baktığımızda ön tarafta gelecek isimler var. Ayağına seri isimler var. Smart Clem olsun, 1 numaralı Gardaşov olsun, 6 numaralı Festers Çınar. Ben bu koşuda biraz sürat bekliyorum. O nedenle geriden gelecek bir ismi sizlere banko olarak önereceğim. Bu isim son koşuda da yalnız başına bıraktığım bir isimdi. Bu start almış olduğu iki koşunda kazanarak sezona oldukça iyi başlayan bir isim olan 3 numaralı Love Bond diyeceğim. Müslüm Çelik idaresinde piste çıkacak safkanın öndeki sürati iyi değerlendirdiğini düşünüyorum. Hemen bu sürati gidecek koşuda düzlükte yapacağı hücumla kazanmasını beklediğim ismin özellikle son yapmış olduğu kısa işindeki görüntüsünü ben yine çok beğendim. Yine etkili formuyla mutlaka iyi koşmasını beklediğim safkanın bu rakibini yine geride bırakmasını bekliyorum. Benim Gül üzerindeki ikinci altılı ganyan'daki bankom 3 numaralı Love Bond isimli safkan olacak sevgili dostlar. Ve geçelim günün 8. koşusuna, saatlerimiz 17.30'u gösterdiğinde 4 yaşlı Araplara ait handikap 16 1200 metre mesafeli koşuda 9 ismin start alacağı bu yarışta baktığımızda ön tarafa gidecek 2 isim var gibi gözüküyor. 3 numaralı Pusat Bey ve 5 numaralı A Talip isimli safkanlar. Pusat Bey bir start avantajıyla liderliği mutlaka isteyecektir. A Talip de bunun hemen arkasında konumlanacaktır. Ben biraz yarışta erken sürat olması halinde son koşusunda biraz startta oyalanmasına rağmen yine de bence çok başarılı bir ikincilik elde eden bugün biraz daha startta fazla oyalanmadığı takdirde İdman pistteki salgı görüntüsüyle 5 numaralı Olçun Tay'ı Mehmet Salih Çelik giderse benim ilk sıradan sizlere önereceğim isim olacak bu safkan. Bence en ciddi rakibim eğer ön tarafta Pusat Bey'in de fazla uğraşmayıp arkasına yatıp düzlük başına yapacağı hamleyle liderliği alıp geriden gelecek rakiplerine direnmeye çalışacak olan 5 numaralı A Talibi bence Orçun Tay'ın en ciddi rakibi olacaktır. İdman pistinde yine çok iyi görünen safkan son yapmış oldu.
800'ü 55.5 sonu 27.5'luk işiyle Bonçuta'ya bence en ciddi rakip olacak. 4-5 bence ekonomik kurgularda yeterli gördüğüm iki isim. Çizgi arkası önereceğim isimse bir numaralı Büyük Yürekli olacak. Her ne kadar mesafe biraz kısa gibi gözükse de koşuda erken bir sürat olması durumunda sonlarda mutlaka etkili gelecek safkanın Müslüm Çelik idaresinde bu iki safkandan sonra değerlendirmesi önereceğim. 4-5 çizgi 1 günün 8. koşusunda sizlere önereceğim 3 isim olacak sevgili dostlar ve gelelim günün 9. koşusuna. Saatlerimiz 18'i gösterdiğinde 4 çıkar İngilizlere ait şartlı 2 mücadele 1400 metre kumda 15 safkanın start alacağı bu yarışta ben 3 artı 3 toplam 6 isim önereceğim. İlk sıradan da 2 numaralı Sirius Black diyeceğim. Ya bu safkan bu yıl start almış olduğu koşularda istikrarlı performans sergilemesine rağmen bir türlü foto önüne geçemeyen bir isim. Ancak son yapmış olduğu 850 sonu 24.7'lik işindeki görüntüsüyle bugün ben çok farklı bir performans göstermesini bekliyorum bu safkanın. Öndeki isim gerçekten çok akışlı ve kolay bir galoba imza atmış gözüken safkanın lehine pist ve mesafede mutlaka etkili olacağını düşünüyorum. Benim sizlere ilk sırada önereceğim isim olacak 2 numara Sirius Black. İlk rakip olarak ise yani aralıklarla koşmasına rağmen çıktığı her yarışında da aradan dönüşlerinde çok başarılı performanslar sergileyen 4 numaralı Haaland diyeceğim. Ve bu safkan yine aradan sonra çıkmış oldu bu iki ilk yarışında gerçekten çok başarılı bir performans sergiledi. Yine bir 31 günlük araya gitmiş bir isim. Yarış hazırlıklarını Şanlıurfa'da sürdüren safkanın idman pistteki salgı görüntüsüyle Sirius Black'e gene bence ilk rakip olacaktır. Bugün sağlığı birincisi Eray Çizik'le ben ikinci sıradan önereceğim. Çizgi önünden önereceğim. Üçüncü isimse her ne kadar 163 günlük bir arası olsa da ve bugüne kadar kaba kum piste sadece bir kez start alıp onda da üçüncülük elde etmiş bir isim olan 13 numaralı Last Shot diyeceğim. Bu safkanın her türlü pistte başarılı koştuğunu görüyoruz. Bugüne kadar sorunlarından dolayı aralıklarla start almış bir isim. Zaten topu topu 7 kez start almış bir safkan. Her ne kadar 163 günlük arası olsa da yeterli idmanlarıyla hazırlandığını görüyorum. Özellikle son yaptığı 1003.2 sonra 25.2'lik işiyle bu koşuya yeterli hazırlıklarla gireceğini düşünüyorum. Safkanın Mehmet Salih Çelik idaresinde ben 3. sıradan sizlere önereceğim. 2, 4, 13 ekonomik kurgularda benim öncelikle önereceğim 3 isim. Çizgi arkasında öncelikle 5 numaralı Angel Snow diyeceğim.
Pısrak'ta aradan sonra koşmuş olduğu iki yarışta formunu geliştiren bir isim. Vermiş olduğu bir 44 günlük ara var ama idman pistte gayet sağlıklı görünen safkanın son yapmış olduğu 600 metrelik yarış sprintteki görüntüsünü ben beğendim. Başarılı Jockey Fesih Çetinbaşı dersinde bu kuponlarda bulunmalı. Daha sonra 9 numaralı Penal Code diyeceğim. Bu safkan ayağını seri bir isim. Her ne kadar stilinde rakipler olsa da idman pistinde oldukça sağlıklı görünen safkan son işindeki görüntüsüyle bugün sitindeki rakiplere rağmen ön tarafa çıkıp bir beyaz bayrak aynı yarışı deneyecektir. Mert Gökalp Arslan idaresindeki safkana geniş oyuncular değerlendirsin. Son sıradan da aradan sonra bir yarış görüp kondisyon kazanan ve daha sonraki idmanlarında daha değerli toplu görünmeye başladığını gözlemledim. 8 numaralı Destreza diyeceğim. Pişman çizik idaresindeki safkanın son yapmış olduğu iç pistteki yarış kalıbındaki görüntüsüyle bugün artan formuyla ters bir yarış geleceğini düşünüyorum. O nedenle safkanı da son sırada önereceğim. 2, 4, 13 çizgi 5, 9, 8 günün kapanış mücadelesi sizlere önereceğim. 6 isim olacak sevgili dostlar. Böylelikle videomu sonlandırırken hatırlatmamızı bir kez daha yapalım. Videonun bitiminde lütfen çıkmadan önce beğeni yapmayı, eğer kanala abone değilseniz mutlaka sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna basarak ücretsiz bir şekilde kanala abone olabilirsiniz. Kanala destek vermek isterseniz de katıl üzerinden altın, gümüş ve bronz üyeliklerinden birini seçerek kanalımıza destek verebilirsiniz. Videolarımızın ve yayınlarımızın altılıganyan.com katkılarıyla olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. 9 koşulu Adana programında herkese bol şanslar diliyorum.